Merhaba arkadaşlar, Polat Alçay bir Türk videosuna hepiniz hoş geldiniz abici. Bugün Ice Game'le oynamaya devam ediyoruz. Sürümü çok alışmıştık ama artık yepyeni bir tanesi geldi diye soracağım. Böyle daha fazlasını beğenirseniz öbürleri de açarız. Böyle hastane bölümü var, okul bölümü var. Ne varsa ve de cadı şeyi var bir de, onu da unutmayalım. Ve de bu sonrasında final bölümünde karşılıklı oynarız. Ve de tabi bir oyunculuğumuz varsa oynarız şu anda. Bizimki yok şu anda, bakıyorum. Evet abicim, şu an hemen birinci bölüme geçiyoruz. Evet. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mines çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantalara toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Hazır olacaksan hazır ol. Tamam mı? Zaten senin evinde her yer damdağınık ya. Bu sefer evi yine damdağınık diye soracağım. Oo. Resmen o soba yerine geldik lan. Hayır, ateş bile yanıyor. Burada altın vardı. Yok. Yok yok. O günler nerede? Koltuğun üzerinde de altın olacak diye soracağım. Yok. Kitabın yanında kitabın masası böyle değildi lan. Hadi hayırlısı. Alalım onu. Kapılar artık beyaz değil. Değişmiş lan burası. Burada hiçbir şey yok. Geldi. Geldi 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 geldi. Ulan umarım gene içeri girmez. Baksana ısısı nasıl da geliyor. İki altınımızı da alıyoruz. Ve de gözümüzü de alıyoruz. Şimdi geçelim bir. Al onu. Muhtemelen o gene katlarda başlıyor. Şimdi biz geliyor. Vakit abi beni ya. Allah aşkına ya. Abicim, fazla videolara gelmek istiyorsanız gene beğenmeyi unutmayın. Kırmızı nokta çıksın. Teşekkür ederim. Gene gelemezsin. Şimdi biz gene gelecek diyor lan. Al onu, al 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 lan gene geldi. Hayret. Hiç zıplamıyor lan. Oğlum sen çim çizgiliydin lan. Hadi var mı? İki çekmece buradaydı ya, bunun gibi.
Şimdi böyle bakabiliriz. Ya kapı böyle ağırca kapanıyor diyor. Tamı tamına değil ki. Şu an gözümüzü kullanmaya gerek yok. Şu anda bakabiliriz. Başımız belaya girdiğinde bu eleman nereye gittiğini belki tekrar gelir diye. Bu yüzden gözümüzü tekrar kullanmalıyız. Bu da yine önemli. No, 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 no. Ama bu böyle olmayacak ama. Neredesin? Tamam, sen oraya çok yedin. Koş. Birazcık biz oraya yiyelim. Acaba biz bunun gibi mod olabiliyor muyuz? Yine ışık patladı be. Kağıt yok diyorum. Bu açılana kadar biz de buraya bakalım. <clears throat> Şifremizi aldık. Canavar burada. Gitmesini bekleyeceğiz. Abicim istiyorsanız like da atabilirsiniz. Çıkar birazdan. Teşekkür ederim. Hadi. İşimiz bitti. Bu içimde biz bir şey yapar diye soruyor. Testere aldık. Bunda testere var mıydı lan? Oh, geldi geldi geldi. Kartonlar falan nereye gitti anlamadım gitti. Bunun yerine bu kalepeler gelmiş lan. Burada göz var mı? Göz gene aynı yerde duruyor. Güzel. Her zaman bu gözün yeri hiç değişmiyor lan. Şimdi bir tane gözümüzü kullanabiliriz. Çoğaldığından sürecek ne? Şu anda canavarın gelmesi bize zaman alacak. Ve burayı da bir açalım. Şimdi acele et lan, acele et lan, acele et. Biraz da ucu gelecek lan, hadi lan. Bak sadece ben sizin için yapıyorum bunu. Gördünüz değil mi? Bak o yüzden beğenmiyorsunuz. Yani biz boşuna mı buraya geldik lan? Merdivenin gidişliğine bak. Çabuk. Al onu.
Küfret lan bunu. Alo. Hayret. Hiç açılmıyordu eskiden ama açıldı şu anda. Bir çocuk çizimli. Bana resimde var lan burada. Ama eski sürümde niye açılmadı anlamadım gitti. Lan Allah belanı vermesin ya. Gene bizi buraya getirdin ya. Yürü. Umarım karşımıza çıkamazsın. Çıkmadı lan hayret. La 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 la. Geldi. Geldi. Şu anda biz bu elemanı ne yapalım ya abicim ya. Bir karar verin ya. Bir şey yazın be. Size sadece bu canavarın ne yapacağını bir yorumlara bir yazın. Sadece benim için, tamam mı? 19'unu almak için biz aşağı ineceğiz. Hele bak ya. 19 var şu anda ama bir altın için oraya gidecek. Neden? İşimiz bitti. Bir saniye. Oho. Abicim bu yemi ben yemesini bekleyeceğiz. Bu eleman böyle devam ederse gözlerimiz bitiyor. Baksana. Nefes alayım be. Bazen korkudan nefes alamıyorum lan. Ay ay. Eh. Lan başlarım şimdi ha, gel lan buraya. Ya neredeyse gözümü bitirdi bu eleman ya. Ay nasıl onu şaşırtmak. Böyle olamaz ama. Gerçekten olamaz. Yemesini bekleyeceğiz. Bataklamak he. Bataklamak neymiş ben ona gösteririm şimdi. Böyle olamaz. Şu anda gözü kullanmamıza gerek yok. Uy! Lan gene of, çok şükür. Gene oraya indin ne haylaz şey. Gözümü bitirdim lan, gözümü gözümü. Ama ne yazık ki mutlu günündeyiz. Dur. Böyle gidiyorsa haritaya bakalım.
Vay be, vay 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 vay. Canavarı buraya şaşırtalım. Oldu bu iş. Gel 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 gel. Gel. Bitti mi? Tamam, yeterli. Buraya tek gitsen iyi olur. Zaten tek ediyoruz ama buna bizi peşimizi bırakır mı? Lan oğlum gözümüz yok lan. Hızlandırma modumuz olması gerekiyor. Gel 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 gel. Biraz onun dikkatini çekelim. Şu anda burada birisi var. Hemen buraya tarasan iyi olur. Geldi geldi gel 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 hop. Acayip abi. Lan kürek hala burada duruyor. Şu anda kadarıyla hızlandırma modumuz da oldu. Gene gelsin hemen. Çünkü birazdan onun dikkatini çekeceğim. Şimdi beni izleyin abi. Ustanızı izleyin. Gözleriniz buraya kalsın. Hiç korkmayın ama. Şimdi bende iyi bir yetenek var. Aa, yerimi söyledi. Şu anda yerimi söyledi eleman. Fareler buraya geliyor. Meraktan onlar da korkmuştur ya. Çünkü hemen gelse iyi olur. Beklemeyeceğiz öyle ha, değil mi? Ya. Geldi. Geldi geldi geldi. Ne oldu lan? Ne oldu buna? Eleman anladı ben böyle yapacağımı. Vay, anladı be. Bu eleman benden bile akıla çıkar vallahi. Çıkarsa façayı yedik. Ya bu kaçıncı fare buraya geliyor? Of. Gel lan gel gel. Gel lan. Gel lan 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 lan. Ben öyle demedim lan. İyice mi gel dedim lan. Allah belasını vermesin lan. Hızlandırmam oldu. Ne çabuk da bitiyor be. Ya bütün memleket böyle ya. Ya ne zaman koştuğumuzda beri. Dur sen.
Biliyordum. Ya atla. Evet. Geç. Şu anda 40 tane topladık. Yeterince iyidir ya. Evet. Şimdi daha fazlasını görmek istiyorsanız abicim bir geçelim bir. Evet abicim. Daha fazlasını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve de öbürleri de geçeriz. Ve de abone de olmayı da unutmuyoruz. Ve de bunu bitirdiğimizde hastaneye açacağız. Ama dur lan, şimdi sırası değil lan karı. Bunu açtığımızda bunu işini de bitiririz. Peki bu eleman bize ne yapıyor? Biz günümüzü bu karakterle geçirdik. Birazını bununla geçirelim. Burası nasıl bir yer onu anlarız ama yeter ki siz beğenin. Onu da geçeriz ve yorumları bir yazın bunun hakkında. Ve de bir güzelce geçeriz. Ve hepinizi seviyorum. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Running. It's running.